Şair Ömer Cihan der ki, ben bir madenciyim. Ben bir madenciyim, gecem gündüzüm yok. Azrail ensede çalışıyorum, can güvenliğim yok. Ölsem iki rekat namazımı kılarlar, sonrası yok. Madene inerken hep şehadet getiriyorum. Eve giderken şükrediyorum. Ekmek parası için ölüm ensede çalışmak çok şey değil mi sizce? İki rekat cenaze namazından sonra şehit düşen arkadaşları unuttular. Korkum benim kaderim o şehit düşen arkadaşlarıma benzesin. Rabbim, Rabbim ben bu madende ölürsem bir gün çoluk çocuğuma kim sahip çıkar, kim? Ben bir madenciyim. Azrail ile burun buruna gelen bir madenciyim. Karanlık maden tünellerine girip kömür çıkartan bir madenciyim. Bana bu kaderi layık görmüş Rabbim. İçimde bir his var. Bugün bu maden benim ve arkadaşlarımın mezarı olacak. Ah, daha 3 günlük bebeğimin benden sonra geleceği ne olacak? Beni en korkutan bu sorumun cevabıdır. Ah bu gece, bu madende niye böyle korkuyorum Allah'ım? En düşündüğüm şeylerden biri bu. Ben aynı zamanda bir engelli babasıyım. Ben ölürsem bugün burada, özellikle o engelli çocuğuma kim sahip çıkar? Kim?
Ne olur. Ne olur saçma sapan şiirimi duyun. Duyun, beni bu maden çukurundan kurtarın. Kurtarın beni. Çünkü ölmek istemiyorum. Çünkü ölmek istemiyorum.